Yine olmadı.
Olmayan ne hacı? Hayır olsun.
Andreas Sefraki'nin ortasında hançerlenmiş. Ama ölmemiş. Vefa dergahına almış onu. Yarası tımar edilirmiş.
Olmayan ne dedim hacı.
Daha ne olmasını beklersin Celaleddin Hoca? Her vaka döner dolaşır vefaya yarar. Dergah günden güne canlanır. Devlet de onun yanında, Müslüman da yanında. Yetmez, Rum gavurları dergahı doldurmaya başladı. Daha ne olmasını beklersin?
Evvela vurulan erin adı Andreas değil, Ömer. Saniyen bugün Kadir Gecesi'dir. Biz neyin davasını güderiz hacı? Bir durumuz durağımız olsun.
Sen ne dersin Celaleddin Hoca? Biz bunca vakit ne diye karşısında durduk?
Her şeyin bir usulü, bir vakti vardır. Böylesi mübarek bir gecede düşmanlık güdülmez. Gayrı yalnız kalmak isterim. Bana müsaade edesin. Bu mübarek geceyi ibadette geçireyim.